Aksiyon! Koşuyon! Lan ne ediyorsun? Boksta dayak yiyorum. Kuryelikten kazanırım paramı. Babam milyarder ama istemiyorum mirasını temalı bu yapımda. Açlıktan ağzı kokan Lara ablamız babası döneceğim deyip dönmediği için ona küsmüş ve mirasını kabul etmemiştir. Yapımda bu durum onur, şeref, haysiyet, özlem şeklinde anlatılsa da halk dilinde ağır mallık olarak bilinmektedir. Laracığım gel şu belgeleri imzala al mirası hadi. Hayır istemiyorum. Ama aile yadigarı köşk gidecek. Saçmalıyorsun şu anda. Ha tamam o zaman. Bu da yedi yıl sonra hemen köşkten bir sebeple ikna oluveriyor. Hacılar babası buna miras olarak ekstra bir bulmaca bırakmış. Lara çok zeki, acayip akıllı olduğu için hemen çözüyor ve aile mezarlığına gidiyor. Bak bunlar hep bizim Lara Croft'un atalarının mezarları. Sonra diyor ki birdenbire, bura niye kabarık be? Bir basıyor, anam atalarının mezarı yalan dolan oluyor ve babasının gizli mahzenine iniyor. Bizim peder FETÖ'cü mü lan falan diye etrafa bakınırken gizemli bir yer olmasından ötürü tabii ki üzerinde oynat beni diyen bir el kamerası olmalı. Sonuçta babası yıllar sonra kızım gelir bunu bulur diye kendini kaydedip koymuştur yani.
Selamünaleyküm kızım. Annen ölünce depresyona girdim. Birkaç vibratör sipariş ettim ama hiçbiri tatmin etmiyor. E ben de anneni tekrar hissedebilmek için kendime yarak kürek kara büyüleri canlandırma gibi bir hobi edindim yani. <laughs>
Şaka değil oğlum. Adam bayağı dünyanın içinden nasıl geçilir diye hobiler edinmiş. Hayır onları aktifleştirmiyor da niye kurcalıyorsun birader? Yok kara büyüler, yok mistik olaylar. İnsanın karısı ölünce gider yas tutar, köye yerleşir, tatile çıkar, işine odaklanır. Tabi bu abi de para Merkez Bankası'ndan daha çok olduğu için abuk subuk işlere bulaşmış.
Bak kızım, Himiko diye bir kutu var. Yak onun içindekileri. Evet, Himiko diye görünüyor ama i'nin noktasını yanlış yere koymuşum. I love you. Bye.
Peki şimdi sence bu kutuyu bizim Lara yakmış mıdır? La Allah aşkına yakar mı ya? Mirasına sokayım deyip babasını bulmaya gidiyor. Lara ablamız kıta değiştirip çekik gözlü bir elemanı zar zor ikna ederek o adaya gidelim mi? Gelmem. Para veririm. Olur. Gördüğünüz gibi çok zor ikna etti. Birlikte Sea of Thieves oynayarak bir adaya geliyorlar. Gemi alabora olunca bizim Lara birileri tarafından ele geçiriliyor. Nasıl yakaladık seni? Çantamda belgeler vardı, nerede? Bunlar mı? Ver onları, gizli kapının yerini gösteriyor o. Yıllardır bunu arıyordum. Baban da söylemedi zaten. Babam nerede? Öldürdüm. Babasının öldüğünü teyit eden Lara ablamız bayağı amelelik yapıyor oğlum. Tabii Çinli abi, Lara düştüğün zaman dara, ben adama vuruyorum, sen dabanını yağla diyor ve gardiyana bir koyuyor, run Lara run. Aksiyonun ılgıt ılgıt yaşandığı bu hayatta kalma yarışında orman versus Lara izlerken tabii ki Lara'nın ölmeyeceğini bilsek de heyecanın ekmekle dibini sıyırıyoruz. Düşün, şelalede belli ki uzun yıllardır orada olan bir uçağın kanadına tutunuyor, üstüne çıkıyor Ama o koca kanat elli, maksimum elli beş kiloyu taşıyamayıp kırılıyor. Uçağın gövdesine koşuyor. Aynı şey orada da oluyor. Velhasıl kelam Lara bala göte kurtuluyor. Gece olduğunda da uzaktan Garavel yakından babam mı lan o amına koyayım dediği bir adamı görüyor ve abimiz hakikaten babası çıkıyor. Fakat baba ben Lara.
Ben de Tom Hanks amına koyayım.
Baba Esah'tan kızınım ben.
Esah mı?
Lara'nın babası meğer ölmemiş. Herif bildiğin Castaway filmindeki Tom Hanks olmuş oğlum. Yıllardır adada saklana saklana yaşamış. Ama yedi yılda saçın sakalın bu kadar kısa kalmış olamaz be oğlum. Hadi uzadı diyelim. Koltuk altın sikin taşan da mı uzamadı birader? Bırak adadaki kötü adamları, senin mikroptan ölmüş olman lazım la. Neden? Çünkü sonra bir bakıyoruz daşaklarını kestiği makasla sakal tıraşı da oluyor. Bu arada kötü adamlar ne yapıyor dersiniz? Dağa taş patlatıyorlar. Kapıyı bulmaya çalışıyorlar ki buluyorlar. Peki nasıl? Lara ablanın çantasındaki babasının belgeleriyle.
Neyse kızım iyi ki geldin, artık beraber döneriz buradan. Nasıl olsa belgeleri yaktın. Kapıyı bulamazlar.
E, belgeler...
Evet kızım söyle. E, baba.
One minute later.
Sana yak dedim amına kodumun belgelerini mezarı bulacaklar kızım ya.
Ama o zaman seni bulamazdım.
Kızım madem bulmak istiyorsun önce belgelere bak, yerimi öğren, nerede olduğumu anla, sonra yak. Ne diye yanında taşıyorsun gerizekalı?
Tabi Lara sinirlenip okla, evet okla silahlı adamları gaza gelerek öldürmeye gidiyor. Her Hollywood yapımında olan saçmalık oluyor. Makineliyle ateş eden adam Lara'yı denk getiremiyor ve Lara okla adama tek atıyor. Üstelik bu yapımda bir kişide olan bir şey de değil arkadaşlar. Bakınız silahla Lara'yı görüp ateş etmeyen adam yine okla ölüveriyor. Lara bildiğin bu bölümde oluyor Legolas amına koyayım. Nihayetinde babasını rehin alan piçler Lara'ya aç kapıyı deyince koca taş demir karışımı bulmacalı kapı bildiğin Minecraft duvarı gibi parçalanıyor. Hep beraber nereye gidiyorlar? İçeri. Oğlum bayağı girdik ha.
Bir de tuzak var diyorlar.
Evet.
Bakın binlerce kuru kafa var. Buradan aşağı inip geçersek kesin ölür. Hadi yürüyün.
Baba ağzına sokayım ya. Hayır bunların yanında merdiven yoktu ki oğlum. Geri dönüp merdiven mi alıp geldiler? E geride bir ton tuzak vardı. Onlardan nasıl geçtiler? Beyler Lara gelmedi, ben onu almaya gidiyorum. Ben de geliyorum.
Zaten figüranız oğlum, biraz daha gözükürüz amına kodumun filminde, hadi gidek.
Hacılar bak, bunlar o kadar tuzaklı yoldan geliyorlar. Mezarı buluyorlar. Bu da diyor ki La bir dur la bir dur.
açın hadi.
Hiç mi şüphelenmiyorsun? O kadar tuzak gördün yolda bu kadar kolay olabilir mi? Hı? Olabilir mi?
Ah oldu işte.
Tabi her şey yolunda derken yatan cesedimiz Semiyallahu lümen hamide diyerek zıbam diye bir dikeliyor. Ortamda iç seslerden bir ayetel kürsü sesleri gelmeye, bir üç kulfu bir elham falan. Ölen ablamız bildiğin götüne mancınık sistemi kurdurmuş ya. Sonra bir bakıyorlar adamlardan biri
anam bana bir şeyler oluyor. Gollum'a dönüyorum amına koyayım
diyerek ölünce anlıyorlar ki cesette meğer hastalık varmış. Bizim kötü abimiz de diyor ki komple karıyı taşımaya gerek yok. Bir barnağını alayım gidek. O sıra Lara ablamız tabii ki rahat durmuyor ve pataküte babasıyla bunlara dalıyorlar. Bu arada binlerce yıldır yatan karının parmağını kesip şeffaf poşete koydun, laf etmedim. Ama emekli Recai abi edasıyla kısa Maltepe sigarası gibi ön gömlek cebine de koymazsın amına koyayım. Bu arada arkada öldüğünü düşündükleri abi kalkıp babaya dokununca... Baba hadi gidelim.
Dur dur gelme.
Ne oluyor ya?
Ölüye değdim amına koyayım.
Baba bahtını sikeyim ama ya.
Git o ibneyi yakala. Gömlek cebinde barınakla kaçıyor orospu çocuğu.
Lara abla babasının öleceğini anlayınca yine gaza gelip Trinity gibi koşmaya başlıyor. Seni amına kodumun herifi, babamı yıllarca görmedim. Senin bokuna adam içeride ölüyor şimdi. Senin ben merdivenini sikerim. Abla yavaşla yavaş. Sinirlendin anladık da böyle bir adam durdurma şekli mi var amına koyayım? Bunlar karşıya geçemeden kavga etmeye başlıyorlar. Ve kavga esnasında Lara ablamız böyle bir durumda kurulabilecek dünyanın en mantıklı cümlesini kuruyor. Buradan asla karşıya geçemeyeceksin.
Merdiveni atma.
Kızım, angut musun lan sen? Adam geçmesin diye merdiveni attın da. E sen de karşıya geçemeyeceksin artık. Tabi başrol itemi diye bir şey var. Kötü adamı öldürüp ablamız yıkılmakta olan tünellerden çıkışa doğru koşmaya başlar. Bu arada Lara ablamız karşıya rahat rahat atlayabilsin diye sanat ekibi köşeye bir tane dağcı kazması koymuş. Ha ayrıca siz şimdi merak etmiyor musunuz? Oğlum bizim Çinli ile figüranlar geliyordu ne oldu diye. Bakıyoruz. Hikaye bitti. Hala geliyorlar amına koyayım. Kısacası öldü sandım babamı. Gittim haritanın peşinden. Kötü adamdan kaçarken tırmandım kayanın dibinden. Ha öldüm ha ölüyordum. Yırttım sürekli ucuz. Koca şirket bana kaldı. Giderim babamın izinden. Temalı bu yapım bizim için. Filmdir.
Sikecek, sikecek, ceset bizi sikecek. Kaçamazsa Lara götü kaybedecek. Oh oh diye sesler gelecek senden o zaman. Babamı bulam derken babanı aldın lan. <laughs>